Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Kargo simülatöre devam ediyoruz. Arkadaşlar biraz önce video çekiyordum. Videonun depolaması doldu. Şu anda kasar birazcık. Her videoya başladığımda ilkten kasıyor. Her videoya başladığımda bir depolama sıkıntısı yaşıyorum. Neyse size kısacası anlatayım. Arkadaşlar Perşembe'ye gidiyoruz. <laughs> Bir garip bir isim. 248.000 TL alacağız. Bu 248.000 TL'nin de var. Ve yeni tır alacağız. Yolda tırcı falan görürseniz yeni tır alacağız. Bir de 8 tonluk çok hızlıyız. Bakın 105 ile falan gidiyorum yani düz yolda. Yokuşlarda 90 80 ile gideceğim galiba. Biraz önceki yükte 7 ton 70 ile falan gidiyordum. Bu arada yolda göstereyim şöyle. Yani çok zaman geçmez. Size değil bana. Böyle gideceğim işte. Eğer ki benim tırcı görmem lazım. Tır dükkanı. Onu görürsem çok güzel olacak. Şunu şey yapar mıyız? Yaparız. Ananı bacını sülaleni. Ananı bacını sülaleni. Neyse. Bugünkü size bir anımı anlatacağım. Babam dedi ki git sigara al. Ben de hani gittim bakkala gidiyorum. Bir baktım bakkalın önünde 20-30 yaş arası iki tane adam. Büyük olan yere yatırdı. Yerde tekmeledi kafasına doğru bilmem. İşte bu nasıl yol oğlum amına? Bu ne oğlum amına? Tekmeledi dirsekleriyle, ondan sonra bilmem bacınızla, ay tövbe tövbe, yumruklar falan filan havada uçtu. İki kişi hiç kimse dalmadı. En sonunda bir tane adam deli yürek çıktı. Dedi durun. Küfür ettirmeyin adama. Bir tane yaşlı dayı. Onlar da durdu, dağıldı. Bir dakika. Eşref Rüya başlamış. Neyse ben şu konuyu kapatayım. Video kaydını durduracağım. Oradan yola gidip geleceğim geri. Arkadaşlar adam yerde tekmeliyor tekmeliyor, kafasına karşı yumruklar, dirsekler havada uçuşuyor. Bir tane delikanlı abi çıktı. Durun lan yaptı. Onlar da durdular. Şükür Allah. Tam gittiğimde ittirdi, yere düşürdü adam. Adamın yüzü parçalandı full. Haberiniz olsun orada. Öbürünün de kolu falan her tarafta kan oldu. Dağıldılar. Sonra bir yarım saat bile olmadan bizim sokağın tepesinde birisini bıçaklamışlar.
Lan ne oluyor amına? Yan komşu da fıttırıyor. Bilmem çocukları küfür ediyor. Tekrar böyle bir şeyler yapıyor. Top oynuyorlar diye falan filan, bilmiyorum artık. Neyse kaydı durduruyorum. Ben şu Eşref izliyorum bu arada ya. Eşref sarıyor da bir oyun kasmasa. Şu gözlüğü de silmem lazım. Gözlük takıyorum bu arada. Uzağı göremiyorum. Ben size 50 abone olmamız lazım arkadaşlar. Bakın bu kesin 50 abone olduktan sonra yayınlar başlayacak. Yayınlarla kanalı büyütmek istiyorum. 50 aboneden sonra benim için çok güzel bak. Gördünüz mü? Gördünüz. Anneni avradını. Öyle biraz önceki yolda biraz garipti. Öyle arkadaşlar, bence 50 abone olalım. Olaylarda bunlarda video kaydını durduruyorum. Gidiyorum, geliyorum. Karabük'teyiz galiba. Yok, Karabük'e gidince durduracağım. Karabük. Oğlum bu nasıl yollar oğlum ya? Nasıl yol yapıyorsunuz? Kargo simülatörün yapımcısına söyleyeceğim. Bu nasıl yol diyeceğim. Bari ters şeritten gidelim. Tır yavaşlama yavaşlama. Tırcı bulmamız lazım acil ya. Bu ne oğlum, yokuşa bir bak ya. Neyse bir dakika, ben şu gözümü temizleyeyim. Karabük ya, başlayacağım şimdi Karabük'üne. Afra. Neyse amına. Konuşamıyorum. Eşref izlemekten. Ne olmuş oğlum? Oğlum ne örüyorsunuz la? Allah Allah, sırtım kaşınıyor. Bugün bunları yaşadım, azardım. Oh. Sınavlar var. Iy, hiç uğraşamam. Yarın matematik sınavı var. Yine video çekiyorsun. <laughs> Geliyorum lan, bekleme bekleme.
Bir dakika. Ananı avradını bu. Abo abo abo. Ben video yerine dizi izleyeceğim. Size de yorumlayacağım. <laughs> Şaka yaptım, tamam. Ah, yandım o yandım. Hiç de yol çekememişim. Gitmiyor ki tır, basmıyor. <laughs> Bu arada güzel bir tır alalım. Millete troll yapacağız. Ananı bacını. Hapse hapse. Ya bu kadınların hapse girmesine biraz saçma gibi geliyor bana. Ben hiç kadını hapste gördüm. Ya ben hiçbir kadını hapste görmedim. Ben erkek de görmedim canlı olarak diyorum. Hiçbir kadını hapiste oynatmadılar bana göre. Bu arada şu Karabük'e geldik. Trafiğe bak. Ben şu an bir kaygım yaşıyorum. Bak oğlum her tarafta vura vura. Yani görüşürüz arkadaşlar. Yolu yarın geliyorum. Arkadaşlar tır alma yerini buldum. Önümde tır alma yerine bakacağım. Bakın şu önümde yağmur başladı ve tır alma yere çıktı. Lan oğlum. Şu anda sevindim harbi. Hadi sinyal verelim hadi hadi. Oradan sesi geldi oğlum. Lan bu tırı alacaktım. Çok pahalı olmuş. Hep de Mercedes. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda paramız buna yetiyor. Benim alacağım tır buydu. Ama para biriktirip bunu alacağım. Şimdi güzel bir tırla başlayalım. İyice yük götürelim. Benim tır 250. Bu da 374. Yapıştır.
Şimdi kullandım. Ve yeni tır. Gördüğünüz üzere içi de böyle. Bu arada bu çok hızlı ha. Şimdi 105'te gidiyorduk ya en son sınır. Bakın. Bak 2 dakikada hızlandı. Bak. 110 yok yok lan, yokuşa gidiyoruz. Yokuşta 114, 116, 117, 119, 124, 128, 130. Yokuşta 8 tonluk. O benzinlik de var, 10 numara oldu. Bir 5000'lik daha atalım. Şöyle 5000. Lan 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 lan. Ananı avradını. Şöyle 5000 atayım. Yemek yiyorum bir yandan da. Sağ ol. Bir 5000 atalım abi. Hadi ben de 6000. Lan. Ananı avradını satacağım ama ha. Allah Allah. Buradan çıkar mı tır? İzleyin görün. İzle ve gör. Bak şu kadar ne ya? Lan dersin bu kadar aradan çıkar mı? Abi. Sen saçmaladım. Şimdi hızına bakıp videoyu kapatacağım. Yani kapatacağım değil de. Orada açacağım. Ya git ya. Lan lan lan. Oğlum bak.
Şöyle gidelim. Bu arada harbiden güzel hızlanıyor. Bence güzel bir şey yaptık. Bu tırla hiçbir şey yapamayız arkadaşlar. Bu tır başlangıç için. Öbür tırı satıp güzel bir şey alalım amaçlı. Hadi bakalım. Şöyle devam edelim. Bu arada yorucu ya. Böyle hala gidiyoruz yani. Hızını göremiyoruz ki. Bu tırlar da yatan tırlardan böyle azıcık direksiyonu iyice yan yaptım mı yatar bunlar. Bak şimdi. Bak görüyorsunuz mu? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Şimdi anasını küfür edeceğim. Neyse ben yola gidip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Eşref'i izlemeye devam. Derse çalıştım. En çok uzun süren videom buydu benim. Sırada 10 üzerinden 8 falan. Ama öbürküne göre. Gördünüz mü öyle şey? <laughs> Hasarı 15. İdare. Neyse arkadaşlar, video bitti. Abone olup like atın. Görüşürüz. Bye bye.